Rüyada telsiz telefon görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Telsiz telefon görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada telsiz telefon görmek. Telsiz telefon, rüyada telsiz telefon ile konuştuğunu görmek, uzaktan beklediği bir haberi alacağına delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.